Merhaba değerli dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinize bu son iki haftada e, topluluklar kısmından ulaşmaya çalıştım. Vaktim yoktu, zamanım yoktu. Ufak tefek sıkıntılarım vardı. Bu sebepten ötürü son iki haftada bülteni değerlendirip analizlerimi yapıp kupon hazırladığım halde sizlere içerik üretemedim. Bu sebepten ötürü e, mazur görmenizi rica ediyorum. Topluluklar kısmına paylaştım fakat orada e, takipçilerimizin yüzde yetmiş seksenine ulaşamadığımızı gördüm. O yüzden böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Tabii ki de bundan sonra mümkün olduğunca yine her hafta e, en güzel şekilde analizlerimizi tamamlayıp sizlere katkıda bulunmaya çalışacağım. Bu haftada inanın ki yaklaşık altı yedi sayfalık bir çalışmam söz konusu oldu. Gerek takımların e, puan durumu, oynadıkları maç sayısı, bulundukları sıralama, kendi aralarındaki maçlar, son on maçlar ve en önemlisi, daha doğrusu benim tavsiye etmedim fakat çoğu takipçimin ısrarla istediği maç oranları e, ve oynanma istatistikleri. Ben bunları normalde paylaşmıyorum fakat bundan sonra söz e, mümkün olduğunca, yani her hafta söz vermiyorum fakat mümkün olduğunca bunu benden isteyen arkadaşlara oynanma oranlarının analizleri ve iddia oranlarıyla birlikte yardımcı olmaya çalışacağım. En azından onların üzerinde de analiz yapmaya çalışacağım. Fakat ben ısrarla söylüyorum. Oranlar ve oynanma oranları, iddianın açmış olduğu oranlar ve oynanma analizleri kesinlikle bizi yanıltır. Ben bu hususta yine sizleri uyarmak istiyorum. Bu şekilde oynamamanızı tavsiye ediyorum. Fakat ısrarla bunu da isteyen arkadaşlar için ciddi bir analiz yaptım. Dediğim gibi altı yedi sayfalık gerçekten bir analiz yaptım. Ben şimdi hepsine değinmeye kalksam yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir video olacak. Bunun için hepsine gerek duymadım. Sizlerle paylaşacağım analizlerim şu şekilde. Takımların oynadığı maç sayısı, sıralaması, puan durumu ve e, ufaktan bazı maçlarda tabii ki de iddianın oranlarına ve oynanma analizlerine, istatistiklerine de değinmeye çalışacağım sizler için. İnşallah katkısı olur. Bu son iki haftada zorlu bir hafta olmasına rağmen, ikramiyenin devretmesine rağmen, kimsenin on beşi iki üç haftadır bilmemesine rağmen hazırlamış olduğum kuponla aslında yine on ikide kaldığımı gördüm ve bunu paylaşamadığım için de gerçekten üzüldüm. Bu hafta bu kadar e, emeğin karşılığını inşallah alacağımızı düşünüyorum. İkramiye de devretti. Biraz da bütçe ayıracağım. iki yüz elli altı liralık bir kupon hazırladım. Sizler de bu kadar yorucu bir emeğin karşılığında bir beğeni bırakırsanız çok memnun olurum sevgili dostlar. Çok fazla vaktinizi almadan mümkün olduğunca hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım. Fakat e, dediğim gibi biraz zor bülten ve Pek aşina olmadığımız ligler olmasından ötürü tabii ki de sıralamaya, puan durumuna ve oynadıkları maç sayısına da teker teker değineceğim sevgili dostlar. Bunu da sizin faydanıza olduğunu düşünüyorum. O yüzden videoyu sona kadar sarmadan izlerseniz daha çok verim alacağınızı düşünüyorum. İlk maçımızda başlayalım. Grêmio Internacional maçında bu arada Brezilya, İsveç ve Norveç liginden maçlar var. Sıralamayla gideceğiz. İlk maçımız Brezilya liginden Grêmio Internacional. Grêmio'nun sekiz maç sonunda sadece iki puanla yirminci sırada olduğunu görüyoruz. Internacional'in ise on dördüncü sırada on maçta on puan topladığını, ikisinin de pek iyi performans sergilemediğini fakat Nacional'in en azından birkaç galibiyetinin olduğunu, Grêmio'nun ise hala bir galibiyetinin bile olmadığını görüyoruz. Tabi sekiz maç hiç galibiyet almadan dokuzuncu maçta yine galibiyet beklememek pek doğru değil. Fakat e, ben Grêmio'nun yine kazanamayacağını düşündüğümden ötürü Grêmio'ya herhangi bir işaret koymadım sevgili dostlar. Onu belirtmek istiyorum. Fakat siz yine de sekiz maçın sonunda kazanma vakti geldi diye düşünüyorsanız sıfır iki yerine bir sıfır da alabilirsiniz. Ben yaptığım analizlerde sıfır iki olarak karar verdim. İkinci maçımız Palmeiras Santos. Palmeiras'ın on maç sonunda yirmi iki puanla birinci sırada olduğunu görüyoruz. Santos'un ise on maçta on beş puanla yedinci sırada olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu Palmeiras'ın rahatlıkla kazanacağı anlamına gelmiyor. Ben burada e, işi biraz daha garantiye aldım. Santos'un da ciddi bir rakip olduğunu ve sıkıntı yaratabileceğini düşündüğüm için bir sıfır iki e, özür dilerim bir sıfır olarak aldım. Fakat Santos'tan bir sürpriz bekleyenler varsa ki ben çoklu kolon oynadığımı biliyor çoğu takipçilerimiz. Ben bir kuponda da bir iki olarak oynayacağım. Yalnız ana kolonumda bir sıfır olarak aldım. Üçüncü maçımız Paranaense Bragantino maçı. Paranaense'nin dokuz maç sonunda on dokuz puanla üçüncü sırada beklenmedik bir performans sergilediğini görüyoruz. Yine e, Bragantino'nun da ondan aşağı kalır yanı yok. Bundan da böyle bir performans beklemiyordu kimse sezon başında ki o da on maç sonunda yirmi iki puanla ikinci sırada. Yani bu da tam aslında üç ihtimalli bir maç olsa bile ben Paranaense'nin yine de e, bir adım olduğun, önde olduğunu düşünsem de ilk tercihim sıfır bütçesi olanlara bir önerisinde bulunmak istiyorum sevgili dostlar. Dördüncü maçımıza geldiğimizde ise e, Amerika on maç sonunda Kaç puanmış? Hemen bakalım notlarımızın arasına. dokuz puanla on beşinci sırada olduğunu görüyoruz. Atletico Mineiro ise on maçın sonunda on dokuz puanla dördüncü sırada. Dolayısıyla sıfır ikinin ideal olduğunu ve iki yüz elli altı T L'lik kuponumuzda bir beraberlik ihtimalini de göz önünde bulundurarak sıfır iki olarak aldım. Gözü kapalı Atletico Mineiro'ya güvenemedim açıkçası. Beşinci maçımız Recife Fluminense. Bunların da puan durumu ve sıralamasını sizlere aktaralım. Recife'nin on maç sonunda yedi puanla on yedinci sırada olduğunu, Fluminense'nin ise on maç sonunda on dört puanla on birinci sırada olduğunu görüyoruz. Beşinci maçımızda da yine Fluminense'nin ve Recife'nin oynadığı maçlara ve puan sıralamasına istinaden tabii Fluminense'nin de daha güçlü bir takım olmasından ötürü sıfır iki olarak kuponumuzu aldık. Sao Paulo Bahia maçında ise sevgili dostlar, Sao Paulo on maç sonunda sekizinci, sekiz puanla on altıncı sırada, Bahia ise on maç sonunda on yedi puanla altıncı sırada. Dolayısıyla burada e, Bahia önde görünse bile sevgili dostlar, Sao Paulo'nun tabii ki ligin önde gelen takımlarından olmasından ötürü ve kendi evinde oynamasından ötürü ben bir sıfır olarak aldım. yedinci maçımız sevgili dostlar Juventude Goianiense maçı. Juventude on maç sonunda on iki puanla on ikinci sırada. Goianiense dokuz maç oynamış. Onlar da on dört puanla sekizinci sırada. Aslında burada da yine tam üç ihtimalli bir maç fakat ben iki yüz elli altı T L'lik kuponda sadece tek tercih ayırabildim. Onu da sıfır olarak kuponuma aldım. Bir diğer maçımız sekizinci maçımız <clears throat> Malmö Sirius. Malmö'yü direkt tabii ki de bir olarak aldım fakat yine de ben sıralamalarını ve e, puan durumlarını söyleyeyim size hemen. Malmö on maçın sonunda yirmi puanla ikinci sırada, Sirius dokuz maç sonunda on iki puanla dokuzuncu sırada. Burada da zaten iddiaya baktığımız zaman ve oynanma oranlarına baktığımız zaman bir yirmi beşlik bir oranla Malmö'nün e, banko olarak gösterildiğini, favori olarak gösterildiğini ve açık ara e, kazanmasını beklediklerini görüyoruz. Hem iddia oranında hem de oynanma istatistiklerinde. Dediğim gibi bunlara da ara ara değineceğim. E, sizler istediğiniz için, yoksa ben ne oynanma oranlarına ne de iddia oranlarına göre oynamıyorum. Bunu da bilmenizi istiyorum. dokuzuncu maçımız A I K Wolfsburg maçında ise A I K'nın dokuz maç sonunda on dört puanla altıncı sırada, Wolfsburg'in ise dokuz maç sonunda sekiz puanla on beşinci sırada olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla A I K'nın da ligin iyi takımlarından olduğunu e, düşünürsek Bir ideal bir tercih. Oynanma oranları ve iddia oranına baktığımızda ise bir kırk yedilik bir oran ve yüzde ellinin üzerinde bir oynanma oranı vardı. Tabii e, en son Bilyoner'deydi galiba. Bilyoner'de çok ilginç bir şey gördüm. Onu da söyleyeyim size. Bilyoner'de A Y K'nın oynanma oranı yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz dört, yani yüzde yirmi dokuz A Y K, yüzde otuz dört beraberlik ve yüzde otuz beş ise Vassberg'e oynanmış. Bu da ilginç. Yani gerçekten bazen aynı sitelerin istatistiklerinin de hiç tutmadığını ve bu sebepten dolayı yanılma ihtimalinizin olduğunu bir kez daha söylemek istiyorum sevgili dostlar. Fakat burada ikinci bir tercih yapacak olanlar, bütçesi olanlar buradan bir beraberlik çıkma ihtimalini göz önünde bulundurmaları gerektiğini söylüyorum. Ben buradan en kötü bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum. O yüzden ikinci kuponumda bir sıfır olarak değerlendirsem de burada iki yüz elli altıyı aşmamak adına bir olarak aldım. onuncu maçımız e, Malmö Norrköping maçında ise Malmö'nün dokuz maç sonunda on puanla on birinci sırada, Norrköping'in dokuz maç sonunda on dört puanla dördüncü sırada olduğunu görüyoruz. Bunu bir olarak kuponuma alsam da, şey özür dilerim, çok pardon, karıştırdım notlarıma bakarken, sıfır iki olarak kuponuma alsam da Malmö'nün de pek yabana atılacak bir takım olmadığını, bu yüzden dileyenlerin, Malmö'ye güvenenlerin sıfır iki değil de bir iki alabileceklerini söyleyeyim. Fakat ikiyi mutlaka alın. on birinci maçta Elfsborg Örebro maçında ise sevgili dostlar hemen sıralama ve puan durumlarına bakıyoruz. Elfsborg on maç sonunda on altı puanla üçüncü sırada, Örebro dokuz maç sonunda yedi puanla on altıncı ve son sırada olduğunu görüyoruz. Elfsborg'un da zaten iddia oranlarına baktığımız zaman bir otuz yedilik bir oran açılmış. Aynı zamanda oynanma yüzdelerine baktığımız zaman yüzde kırk altı Elfsborg, yüzde yirmi dokuz beraberlik ve yüzde yirmi dört ile Örebro'ya oynandığını görüyoruz. Ben burada e, yaptığım analizler sonucunda bir olarak alsam da yine dediğim gibi ikinci kolonumda bunu bir sıfır olarak alacağım. Sizler de diğer maçlarda benim çift geçtiğim tercihlerde tek geçecekseniz ve sürpriz arayacağım başka bir maç e, arıyorum diyorsanız burada da yine bir sıfır değerlendirilebilir sevgili dostlar. on ikinci maça geldiğimizde Rosenborg on iki maç sonunda on altı puanla altıncı sırada. Kristiansand ise on bir maç sonunda yirmi puanla dördüncü sırada, birbirine yakın bir performans serdik, e, gösterdiklerini söyleyebiliriz. Tabi Rosenborg ligin yine önde gelen takımlarından olmasından ötürü ben burada en kötü ihtimalle berabere kalabileceklerini düşünüyorum. O yüzden bir sıfır olarak kuponumu aldım. Viking Strømsgodset maçında ise Viking'in on bir maç e, sonunda on yedi puanla beşinci sırada, Strømsgodset'in ise on maç sonunda on iki puanla on ikinci sırada olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Buradaki analizlerimizden de bir sıfır iki olarak not aldığımızı görüyorum. Bunu da sizlere bu şekilde paylaşmak istiyorum. on dördüncü maçımız Vålerenga Lillestrøm maçında ise Vålerenga'nın on bir maç sonunda on yedi puanla beşinci sırada, Strømsgodset'in ise e, özür dilerim Lillestrøm'un ise dokuz maç sonunda on altı puanla sekizinci sırada olduğunu görüyoruz. Ve ben uzun yıllar önce e, bu ligde iddia oynarken biliyorsunuz bizim liglerimiz tatil olduğunda e, ilk yüklendikleri e, ligler bu oluyordu. Norveç, e, işte İsveç, Brezilya ligleri. O zamanlar çok takip ediyordum. Lillestrøm inanılmaz dengesiz bir takım. Ben sırf bu yüzden Vålerenga'ya çok güvenemedim. bir sıfır olarak aldım. Fakat ciddi bir sürpriz arayanlar varsa bir iki olarak da deneyebilirler. Son maçımızda ise Molde Odds maçında ise sevgili dostlar Molde'nin on iki maç sonunda yirmi altı puanla birinci sırada ve lider olduğunu görüyoruz. Odds'un ise on maç sonunda on altı puanla yedinci sırada olduğunu görüyoruz. E, oynanma yüzdelerine baktığımız zaman e, yüzde elli dokuz aslında çok da güvenilmediğini görüyoruz. Yani normal şartlarda iddia oranlarında bir yirmi bir yirmi beş oran açılan bir takıma yüzde yetmiş seksen oranında oynanma oranı oluyordu. Fakat burada nedense çok da güvenilmemiş Molde'ye. Fakat ben aynı fikirde değilim. Molde'nin yine evinde rahatlıkla kazanmasını bekliyorum. bir yirmi beş oran, yüzde elli dokuz oynanma oranı her ne kadar da bu şekilde baksanız riskli görünse de ben buraya bütçe ayırmadım. Molde'yi bir olarak kuponuma aldım sevgili dostlar. Şimdi bu hafta ikramiyemiz dört buçuk milyondu. Devreden bir buçukta bu hafta eklendiğini düşünürsek altı milyon lirayı geçecek. Bütçem var, bütçe ayırdım diyen arkadaşlara, ekstra tercih isteyen arkadaşlara bu sıfır geçtiğim maçlara ikinci bir tercih ekleyebilirler. Ya da Gremio'dan bir sürpriz arayabilirsiniz. Ya da Elfsborg maçı Örebro buradan bir sıfır arayabilirsiniz. A I K Wolfsberg maçında bir sıfırla sürpriz arayabilirsiniz. Bunu bu şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlar olursa ekstra önerimiz olmuş olsun. Yüksek bütçeli arkadaşlara bu kuponumuzun tutarı iki yüz elli altı T L'dir sevgili dostlar. Mümkün olduğunca analizlerimi e, en üst seviyede yapmaya çalıştım. Yani inanın bakın önümde şu anda bütün notlarım var. İddia oranlarından tutun da oynanma yüzdelerine, puan sıralamasına ki hepsine tek tek değinmeye çalıştım.
E, mümkün olduğunca, fakat video çok fazla uzamasın diye minimize etmeye çalıştım. Sizlere faydalı olabileceğini düşünüyorum bu hafta. Geride bıraktığımız iki haftada yorum e, yapamadım. Hiçbir maçı sizlerle paylaşamadım. Hazırladığım halde e, sizlerle paylaşamadım. Bir de başarılı olup da paylaşamayınca gerçekten çok üzüldüm. Onun için bu hafta ekstra bir çaba sarf ettim. İkramiye de bu kadar devretmişken herkesin bir tık bütçeyi artıracağını düşündüm. Onun için ben de ciddi ciddi bir çalışmaya e, kendimi verdim. Yani o uzun uzun çalıştım. altı yedi sayfalık bir çalışma sonunda sizlere katkı sağlayacağımı düşünüyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bu emeğin karşılığında bir beğeni atmayı unutmayın. Atladığım, yanlış paylaştığımı düşündüğünüz e, bir bilgiler varsa bunları da yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Her zaman bunu söylüyorum. Sağ olsun bir sürü arkadaşımız da yorumlar kısmında bunu bizlerle paylaşıyor. Ekstra tercihler, bilgiler bizlerle paylaşıyor. Katkısı da oluyor. Onlara da ekstra teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi unuttum, atladığım bir şey varsa yorumlar kısmından belirtin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp buraya kadar dinlediğiniz için kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlar.